Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Bir Zamanlar Kıbrıs, Üç Kız Kardeş gibi dizilerde oynayan Emre Törün'den acı haber geldi. Bir süredir pankreas kanseriyle mücadele eden oyuncu Emre Törün elli üç yaşında hayatını kaybetti. Hastalığı daha önce atlatan Törün'ün kanseri yeniden nüksetmiş ve karaciğerine sıçramıştı. Ünlü oyuncu bir Mart bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan altı yılında oyunculuğa başladığı ilk dizisi Kara Melek'te dört sezon üst üste oynadı. Daha sonra birçok film ve dizide rol aldı. Emre Törün iki bin on beş iki bin on yedi arası üç sezon oynadığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde istihbaratçı Nevzat Çankırılı karakterini canlandırdı. Biz de ünlü oyuncu Emre Törün'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.